Bugün yui markanın kişisel blender setini tanıtacağım. Muzlu süt yapmayı planlıyorum. Muzlarımı koydum. İçerisine sütümü ekliyorum. Diğer aparatları bu kahve baharat öğütücüsü. Bunu da kullandım. Gerçekten karabiber çektim ve çok çok memnun kaldım. Gayet güzel çekiyor. Birkaç saniye içerisinde toz haline getiriyor. Bu da diğer aparatı. Bu haznesi cam. Bu şekilde. Tek elle açmak biraz zor. Böyle. Bunu da bıçakları bu şekilde. Kapattık. Bu şekilde blenderımıza oturttuk. Böyle çalıştırıyoruz. İki kademeli. Bu birinci kadememiz. Bu da ikinci kadememiz. Bir de pulse hızlandırıyor. Gördüğünüz gibi muzlar. Biraz daha toz kıvamı seviyorum. Evet, bardağımızı aldık. Şimdi blenderımızı açalım. Şöyle bırakayım. Kıvamı. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Üçü bir arada. Çok da memnun kaldım. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ederim.